Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wildcraft'ın yeni bir bölümüyle tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben part yüz yirmi birini çekmiştim. Şimdi part yüz yirmi ikide sıra. Hemen başlayalım oyunumuza. Evet. Bu arada arkadaşlar e, geri döndüm bu arada arkadaşlar, biliyorsunuz e, bir hafta e, yoktum arkadaşlar çünkü ormanlıya yaz tatiline gitmiştik. Şimdi ise geri döndüm. Evet. Şimdi hemen oyunumuza başlayalım. Antik Mısır'a gideceğim. Arkadaşlar bu arada e, iki yüz altmış dokuz abone olmuşuz video atmayalı. Sizlere çok teşekkür ederim. Arkadaşlar e, bu arada lütfen iki yüz yetmiş abone olalım. Çünkü arkadaşlar iki yüz altmış dokuz abone olduk ya, lütfen iki yüz yetmiş abone olalım. Aa, kolay lan. Bu ne? Savaş arenası. Bu da ne? Görevler. Bunun adı ne? Abi. Tamam, şunu en son avlayacağım. Bir dakika, bu ne ya? Savaş arenasındaymış. Tamam dur. Şunu bir açayım. Arkadaşlar ilk defa o hayvanı öldüreceğim lan. O hayvan ne öyle? Ne? Aa, internet yoktur hemen. Tamam arkadaşlar, salona geçtim. Burada internet çekiyor. Ee, şunları hemen bir açacağım. Hmm. Mistik çıkmadı zaten, çıkacağı yoktu. Hmm. Güçlendiremiyoruz bunları. Savaş arenasında bir tane hayvan öldüreceğiz de o hangi hayvan? Neyse onu en son öldüreceğim. Şimdi yirmi bir kere mus öldüreceğim. on beş tane de on beş kere de domuz öldüreceğim. Kolaydı, şu üstteki zor. Hemen map'e geçelim. Evet tamam, geldim. Arkadaşlar bana beni kesinlikle çok zorlayacak. Çünkü arkadaşlar savaş arenasında o hayvanı ben bir keresinde aramıştım ama bulamamıştım. O yüzden beni çok zorlayacak. Tabii ki yani tabii inşallah bulabilirsem o hayvanı. Sesini birazcık açacağım. Duyamıyorum çünkü.
Bunlar basit görevler de hiç e, o boss'u öldürmedim ben. Hani şu savaş arenasındaki hiç o boss'u öldürmedim. Çünkü hiç keşfetmedim. Daha doğrusu. Nerede nasıl çıkıyor hiç gram fikrim yok. Bu görev, bu görevler de zor. yirmi bir tane <laughs> ne bileyim şey öldürdü. yirmi bir tane mus öldüreceğiz. on beş tane domuz falan, biraz bunlar da zor oluyor. Şunu da öldüreyim. Aa, öldüremiyorum lan. Heh. Kafası gömüldü lan. Tam öldü. Şunu öldürelim. Şunu da bir öldüreceğim. Şunu da öldüreyim.
Ee, hiçbir şey kalmadı mı? Ha, şuradaymış. Ay, bu nerede? Şu mu? Bu ne? Ya şeymiş ya. Kokarcaymış. Heh, buradaymış tam. Heh, şunu da öldüreceğim. Arkadaşlar ilk defa o boss'u öldüreceğim bu arada, o yüzden heyecanlıyım biraz ama nasıl çıkacak? Hiç görmedim o boss'u yani savaş arenasında. Bir tek güçlü bizonu gördüm. Ay, güçlü bizon muydu onun adı bilmiyorum. Sanırım güçlü bizondu. Evet, güçlü bizon.
Hı. Bence savaş arenası çok zor ya. Çünkü arkadaşlar orada genelde hep iki yüz seviyeli olan insanlar olur genelde. Daha doğrusu oyuncular. O yüzden o hayvanı öldürmek en zor taraflardan birisi de bu. Hı. Bu arada zormuş ya görevler. Bence zor. Yani bilmiyorum pek ama zordur kesin. Arkadaşlar bu arada ee, Far Cry Primal videosu atmayı düşünüyorum bugün. Arkadaşlar bu arada e, bir tane takipçim demiş ki e, o Far Cry Primal videosunda e, konuş e, dedi ki e, a, e, kanka videoda neden konuşmuyorsun dedi. Bak arkadaşlar ben o videoda konuşamadım. Yani konuşmak istedim de yani konuşamadım. Çünkü arkadaşlar e, yani Play nasıl desem şimdi yani arkadaşlar e, ben son model PlayStation'dan oynuyorum o Far Cry Primal adındaki oyunu. Sonra mikrofonu açma yeri yani konuşma şeyi var. E, oradan e, konuşma tuşuna basıyorum ama e, videolarda niyeyse sesim çıkmıyor. Bir de arkadaşlar o videoda konuşmanın nedeni de şu. E, o videoda zaten konuşmak istememiştim ben. Daha demin şey dedim yani şey ya konuşamadım arkadaşlar ya biraz niyeyse heyecanlandım yani nedense bilmiyorum. Ne diyordum ya bak unuttum unuttum ne diyeceğimi.
O domuz muydu? Yok değil. Oha hayır ya, hayır uğraşmak istemiyorum. Uğraşmak istemiyorum. Görevdeki hayvan değil o çünkü. Ne diyordum? Arkadaşlar o videoda konuşmak istemiyordum bir de arkadaşlar. Yani daha demin konuşmak istiyorum dedim de diğer Far Cry Primal videolarında. Yani boş verin arkadaşlar ya. Dilimi yuttum galiba. Yani arkadaşlar şimdi o videoda konuşmak istemedim zaten çünkü saçma olurdu zaten. Yani sadece oyunun sesleri gelsin istemiştim zaten o videoda. Arkadaşlar bu arada birkaç tane Far Cry Primal videosu daha attım ama dediğim gibi e, konuşmak konuşamadım o videoda da. Çünkü mikrofonu açtım ama gene de sesim çıkmıyor. Yani mikrofon nasıl açılıyor bilmiyorum. Yani mikrofon açma tuşu var, ona basıyorum ama konuşuyorum ondan sonra ama videolarda sesim çıkmıyor. Sebebi neyse artık. Oradaki ne? Bunu da öldürdük. Ev. Heh, tamamdır. Hı.
Ya yok abi ya. Ay ağaca takılmışım ya. Ben de diyorum niye gitmiyor bu? Ulan hiçbir bir şey yok lan etrafta. O ne? Aa, rangi gitmiş o. O zaman ben de taktiğimi denerim. Hı, tamamdır. O zaman ben de bu taktiği denerim. Hı. Oldu mu? Heh, bunu da yedim. Hı hı.
Ay şarjı on dört ya. Neyse azalınca e, şarjda oynarım. Telefon Hii, ateş gibi olmuş telefon şu anda. Hadi oğlum bak telefon elimi yakıyor da artık karşıma çıksın şunlar ya. Heh, buradaymış, tamam buldum. Heh. Ya bu ne alaka ya? Neyse ki levelim fazla olduğu için hızlı koşabiliyorum. Ya son domuzu bulduk. Onu da alayım. Heh. Tamamdır. Hadi yiyin de şunu. Tamam yediler. Şu anda domuz istemiyorum. Ve her yerde domuz çıkıyor.
Öyle mi? Hayvan vermiyorsun madem, o zaman ben de o taktiğimi denerim. Hı. Al, ben de o taktiğimi denerim o zaman. Vermiyorsan. Ya of. Lan ne oluyor? Hı. Öldü. Geldik. Heh, tamamdır. Tam burada işimiz bitti. Şimdi ee, savaş arenasına gideceğiz de bu hayvanı nereden bulacağım? Bu hayvanla hiç karşılaşmadım ki ben. Sadece güçlü bizonla karşılaştım. Yapacak bir şey yok. Bitirmemiz lazım görevi. Hadi savaş arenasına geçelim. Tam başlattım. Ama nerede bulacağım ki ben şimdi bu hayvanı? Hey, bu bulmak istiyorum da nerede bulacağım ki bu hayvan? Hiç görmedim ki burada. Bakın. Ama bu güçlü bizon. Benim aradığım şey bu değil.
Kim saldırıyorlar? Dedim işte. İyi de ama abi. Adı ne ki bunun? E savaş arenasında değil miyim ben? Bir dakika. Başka... Bir dakika, burası değil herhalde orası. Tamam, savaş arenası diyordu. Ben savaş arenasına girmedim mi acaba? Tamam, savaş arenası işte burası. Tamam, savaş arenasına girdim ama o hayvanı göremedim ben. Bitiriyorum işte. Hadi oğlum yüklen ya, zaman kaybediyorum Allah aşkına. Ya güçlü bizon ne ya? Güçlü bizon ne? Oo, bitti galiba. Bir dakika. Bu. Ha, görev bitmiş zaten, tamam. Tamamdır. Lan. Devam mı etsem acaba bunları öldürmeye? Yok ya, gerek yok. Bence videoyu sonlandırayım. Görevleri yaptım, bunlar başka görevler. Hayır, o hayvanı nereden bulabilirim ki yani? Ya da yapsam mı ya? Ya da görevi yapayım oğlum ya. Ya da gerek yok, yapmayacağım. Her gün bir tane bunu yapacağım. Şimdi yapmayacağım o görevi. Yarın yapacağım. Hayır yani o hayvanı nereden ve nasıl bulabilirim yani?
Çok saçma bir video oldu. Neyse. Şimdi ne yapıyoruz? Videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer Wildcraft videolarında görüşmek üzere ve bay bay.